Arkamda gördüğünüz Fiat Ducato. Arabanın radyatörü patladığı için su koyamadığımız için suyun contayı nasıl yakıp yukarılara fırlattığını gösteremiyorum. Arabayı sökerken size bazı şeyler göstermem gerekiyor. Bu araba arkadaşlar yüzde yüz şoför hatası. Bir tane çok sevdiğimiz bir abimizin araçlarından bir tanesi. Şoför aracın altını vuruyor arkadaşlar. Radyatörü patlatıyor ve bir gün boyunca susuz çalışıyor. Havaların soğuk olmasından sebep hararetin su olmayınca da yükseldiğini görmemesinden dolayı aracı o şekilde kullanıyor arkadaşlar. Aracımızın arkadaşlar flaşı açalım. Alt tarafını vuruyor. Alt tarafında patlak meydana geliyor. Patlak meydana gelince şu alt taraftan suyu boşaltıyor. Radyatörün yenisini istedim. Harareti yükselmeyince arabanın içine de buz gibi hava vermesi lazım. Ama aracın sahibi, şoförü soğuğu aldırış etmeden kullanıyor ve araba bir yerde pırt diye istop ediyor. Ondan sonra cama söyleyeyim, kurtarıcıyla buraya geliyor. Zincirli motor. Fiat Ducato'nun üç bin motoru zincirli oluyor. Rail borusu arkadaşlar. Rail tıpası var. Rail muşuru var.
Sevincimden var ya arkadaşlar, çocuklar gibi ağlayacağım yemin ediyorum. Enjektörlerin dördü de çok rahat çıktı. Bunlar var ya, öyle bir çile çektirir ki vallahi çok rahat çıktı. Sizi gidi yaramazlar. Egere'nin düzeneğini söküyorum.
Temiz. Hı. Cıvata tutuyor bir tane.
Hangisi, şu mu tutuyor?
Bunun içine doldur abi onları.
Hı hı.
Dursun.
En azından bunları yıkamayız. Hı. Arkadaşlar bu cıvataları tabanca sökmedi. Önce boruyla imanım gevredi, ondan sonra. Boruyla kuvvetli kolla. Üç çeşit cıvata var Ducato iki nokta üçlerde. E-Tors on iki arkadaşlar. E-Tors lokma on iki. Şu başlardaki E-Tors on dört. Bunlar. Bunlar da E-Tors lokma. Arkadaşlar on sekiz ama cıvatalar öyle bir gallabi cıvata ki kalite gallabi yani. Derbi. Ulan derbi jilet alıyorum. Hiç yüzümü kesmiyor. <laughs> Yani yüzümü kesmiyor derken ee, sakalımı <laughs> kesmiyor. Velhasılı kelam. Kaldır bakayım.
Dur. Hiç gerek yok. Kasıntıya gerek yok. Dur. Kaldır.
Ne yapıyor?
İkinci gözden contayı su kanalından yakmış.
Çok mu? Çok mu? Vallahi. Tamam hacım hadi. Tamam hacım hadi. Tamam hadi görüşürüz. Rota yarın yapırsın abi.
Araba nasıl hararet yapmışsa şuradan yakmış.
Tamam mı?
Suyu şuradan şuradan kompresöre vermiş. Vay be. Silindir kapağı da öyle bir sıkılıydı ki var ya, gene iyi dayanmış.
Hmm. Yol saralım takalım gitsin.
Dördüncü silindir, üçüncü silindir, ikinci silindirden yakmış arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz siyahlık contanın yandığını gösteriyor. Şöyle net göstereyim size. Şu gördüğümüz iki tane göz gibi kanal su kanalı. Kompresörü vermiş su kanalına, vermiş su kanalına, ikinci gözden yakmış. Bariz gösteriyorum ki diğer kanallarda da contanın yanmadığını göreceksiniz. Pırıl pırıl, tertemiz ama ikinci silindir yanmış. Ana beni geçti böyle. Bez getirsin.
Sil bakayım yaptığım yerleri. Bir balata spreyi getir canım benim.
Tamam usta.
Arkadaşlar silindir kapağının kendisinde yüzeysel olarak bir şey göremedim. Blokta da göremedim. Ben bu arabanın sadece silindir kapak contasını değişeceğim. O gördüğü hararet arkadaşlar sadece contaya zarar vermiş. Silindir kapağının temizliğini, motorun blokun temizliğini, ondan sonra acıma söyleyeyim, tekrar toplayacağım ya. Kendime güveniyorum. Evet arkadaşlar, silindir kapak contamız üzerinden üç çentik çıktı. üç çentik takacağız. Yani eğer sadece conta değişiyorsanız kaç çentik çıkıyorsa onu takmanız gerekiyor. bir, iki, üç. Arkadaşlar ne aldım bu arabaya onu söyleyeyim size. Şırlak aldım arkadaşlar. Bu şırlağı eski ustalar bilir. Yanmış silindirin yüzeyine ve silindir kapağının yüzeyine karşılıklı süreceğim. Biraz donmasını bekleyeceğim. Sonra contamı oturtup silindir kapağımı takacağım. Ne yapıyor bu? Ee, yüzeysel bölgelerde çukurları dolduruyor. Yamuk yerleri kapatıyor. Silindir kapak contasını tamamen boşluksuz vaziyete getirmeye çalışıyor. Ve bunu takacağız arkadaşlar.
Yüzey kuru olmazsa şırlak tutmaz. Şırlağımızı sürüyoruz arkadaşlar. Şırlağın kendi orijinal süngeri var. Böyle. Bunun donmasını bekleyeceğim. Contayı öyle üstüne koyacağım arkadaşlar. Hmm. Bunların motoru sentedeyken arkadaşlar silindir bir ile dört az bir şey yükseklikten inme noktasında ya da çıkış noktasında. Çok eskiden ustalarımız lokum lokum. E G R'nin borusunun cıvataları yalamaydı. Tornacıya gönderdim, saplama yaptırdım. Şırlak dondu arkadaşlar. Silindir kapak contamızı artık oturtturabiliriz. Şu yüzükler var ya, şu yüzükler. Bunlar olmadı mı merkezlemediği zaman da contayı yakabilir arkadaşlar. Egzozun boğazını sıkıyorum. Yeri biraz dar ama.
Piyano tuşları ve horozları ne yıkadım ne kirlettim. Çıkardığım gibi koyup kutuya koydum. Sonra yerine dizdim. Kapağımızı yıkadık. Şuradaki cıvatalar. Yine oraya bağla. Hı. Kapat oğlum, neyi bekliyorsun? Zincirini taktım arkadaşlar. Üstten ikisi de kilitlendi. Motor buradan kilitleniyor aparatla. Hemen şuradan. Zincirin gergisi burada. Onu gevşetiyoruz. Taktıktan sonra komple sıkıyoruz. Lokum gibi sertleşiyor. Çevir Selman. Çevir. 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 İstanbul Havalimanı. Hamidi oradan gitti. Enjektörlerimi takıyorum. Sonra elektrik tesisatını şuradakini komple kapatacağız.
Ne haber Naim? Vallahi ince iş. Elektrik testi. Hava alıyor ya. İstop et. Patlak radyatörümüzü değiştik. Motor kabutunun kilidi bu. Sökülmeyen yer kalmıyor. Sağ yap direksiyonu. Dayama direksiyonu, dayama. Evet. Conta tuttu arkadaşlar. Görüyorsunuz. He, en ufak bir sıkıntı yok. Şunu vurmuş, sonra radyatörü patlatmış. Maşallah saat gibi çalışıyor.